Şimdi burada bak diyelim yüz kişiyiz, yüz elli ne kadarsa artık. Şu anda herkesin kalbi çalışıyor. Herkesin kalbi çalışıyor. Gördüğüm kadarıyla da yanılmıyorsam galiba hiç kimse de kendisi kalbini çalıştırmakla da uğraşmıyor galiba, değil mi? Yanılmıyorum herhalde. Karaciğerini çalıştıran da yok gibi tuhaf bir durum yani. Hele benim gibi sıkıntı var böbrekte, böbreğini çalıştıran hiç yok. Sabaha kadar uyurken akciğerini çalıştıran da gözükmüyor. Zannedersem öyle bir şeyle uğraşan da yok yani. Benim vücudumda şu anda kırk katri ne kadarsa artık kırk trilyon, otuz altı trilyon, kırk trilyon hücre var. Hücre. Bu ne demek biliyor musunuz? kırk trilyon aç ağız var. Bunların hepsi gıda istiyor. Bunların hepsi farklı gıda istiyor. Kemik hücresiyle göz hücresi aynı gıda istemiyor. Şu anda benim vücudumda kırk trilyon aç var. Ve ben lokmayı yediğimde Cenab-ı Hak onu ağızdan alıyor. Önce tükürükle karıştırıyor. Tükürük olmasa ne olurdu? Bilen var mı? He? Zaten orada bir gazı yerdik orada. Ama kimyasal olarak ne olurdu? Ne? Ne o? Ne o? İçindeki ne? Bir şey varmış tükürükte. Ne ama ne işte madde, hangi madde? Maltoz. Siz bakarsınız ne işe yaradığına. Tükürük olmadan burnumuzdaki sümük olmasa ne olacağını biliyorsunuz. Bazen burun kuruyor değil mi? Bazen burun kuruyunca nasıl nefes alırken ne yapıyor adamı? Biber dökmüşün gibi öttürüyor değil mi? O malum ham malzeme, o malum malzeme burunda olmasaydı Cenab-ı Hak sürekli orayı ıslak tutmasa oksijen yakar orayı. Çünkü oksijen yakıcı bir malzemedir. Cenab-ı Hak o malzemeyi sürekli orada tutuyor. Hem havadaki mikropları emiyor, yapıştırıyor, tertemiz havayı götürdüğü gibi bir de senin yakıcı oksijenin oradaki hücreleri yakmasını engelliyor. Ara ara böyle grip mrip olduğun zaman orayı bir temizleyince Cenab-ı Hak hissediyor nasıl yandı. Nefes almak abi ağzından alıyorsun mecburen çünkü burundan çekince yakıyor yani böyle. Sonra Cenab-ı Hak mideye götürüyor. Midede kimyasal olarak ayrıştırıyor. Oradan bağırsağa geçiriyor. Bağırsaktan kana geçiriyor. Tek tek hücrelerin hangisi neye ihtiyacı var tek tek götürüyor gidiyor filan. Şimdi bizim bunların yapılmasının hiçbir tanesinde bir fonksiyonumuz yok. Hiçbir şeyde bir fonksiyonumuz yok bizim. Boğazımızdan hamsiyi atıyoruz. Yaptığım tek iş boğazdan aşağı yutkundu muydu benim işim bitti. Bana ne gerisi falan diyorum yani. Parçalanacakmış, damara gidecekmiş, hücrelere gidecekmiş falan benim işim değil. Birisi yapıyor o işi. Ahirette, parantez içinde söyleyeyim, parantez içinde söylüyorum. Şu anda bizim vücudumuzda ne kadar organımız varsa her hareket bir kuvvetten geldiği gibi, düzenli hareket de düzenli müdahaleden geldiği gibi, benim vücudumdaki bağırsaklarıma kadar, hücrelerime kadar hepsi melaikenin, melaikenin müdahalesiyle oluyor. Çünkü hareket kuvvetten gelir, düzgün hareket düzgün müdahaleden gelir. Her vakit müdahale. Öylesine hassas bir çalışma var ki ben yemeği yerken de tuvalete gittiğimde de hiçbir şekilde müdahalem yok. Hadis-i şerifte var. İnsan vücudundaki diyor meleklerin efendisi kalın bağırsağı çalıştıran melektir. Niye öyle bir şey söylemiş? İnsan vücudundaki tıpçıları iyi dinlesin. Var mı tıpçı? Tıpçıları iyi dinlesin. İnsan vücudundaki meleklerin efendisi kalın bağırsağı müekkel melekmiş. Efendisi, siz buradan bir şey anlarsınız yani. Bizim beynimizi oraya mı koydular artık neyse yani. Ahirette şimdi hesaba çekilirken, ahirette hesaba çekilirken benim vücudumdaki organları teker teker çalıştıran O melaike ki sayısı çok fazladır, şöyle gelip yan tarafta dizilir. Bir bakarız ki bu senin ince bağırsağını, bu kalın bağırsağını, bu dalağını çalıştırdı, bu karaciğerini çalıştırdı, bu mideni çalıştırdı, bu kalbini çalıştırdı. Sen uyurken sabaha kadar nefes aldıran buydu sana filan. Senin kalbini sürekli çalıştıran buydu filan böyle. Senin akyuvarlarını sevk eden, mikroplarla savaştıran buydu filan diye böyle sayısız derece melaikeyi buraya koyduğunda dizdi. Ben de burada hesaba girdim şimdi. Hadi bakayım sen ne yaptın? Senin hayatının devamı için kimyasal Kasım Hocam nerede? Ne kadar diyor? Saniyelik yüz elli katrilyon muydu? yüz elli katrilyon müdahale hadise gerçekleşiyormuş insan vücudunda saniyede. yüz elli katrilyon hadise gerçekleşiyormuş şey için bu. Hayatta kalmam için. O da saniyede. Sayısı ne kadarsa bilmiyorum. Şimdi ahirette bütün bunlar bize gösterildiğinde bizden talep edilecek. Tamam, senin hayatının devamı için sana saniyede melaike şu kadar katrilyonlarca müdahale yaptı. Tamam tamam. Tamam, sen ne yaptın söyle bakayım. Ya işte kemküm yani namazını kıldın mı? Ya aslında tam kılacaktım da. Azrail benden hızlı davrandı. Azrail biliyorsunuz herkesten hızlı silah çeker yani. Tam namaza başlıyordum, imamın gayına bindirdi beni yani. Cenab-ı Hakk'ın insanın hayatının devamı için nihayetsiz müdahaleyi her an yaptığını bilelim. Ahiretteki hesabın da ne kadar dehşetli olacağını anlayalım.